Efe abiş e e vaka vaka e e samina mina samina mamina.
Cengo sen dün dersleri çalışmadın mı? Ne yaptın sen dün?
Çalışmadım abiş. Arkadaşlarımla Vovalant oynadım.
Ne oynadın ne oynadın?
Vovalant.
Efe, Emre, size bir sözüm var. Beni dinleyin.
Dinliyoruz öğretmenim.
Şimdi öncelikle Cengo dersi bilmediği için siz bugün yüz sayfa yazı yazacaksınız.
Efe bak bak bak.
Aynı anda. Heh.
Bak şu altımızda bir kat daha var. Görüyor musun? Hemen atlarken oraya doğru zıplayabilir misin?
Aa! Of ya, şu araba keşke benim olsa arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok. Bir gün alırız inşallah yani ya. Şu Cengo'yu uyandırayım da okula gideceğiz arkadaşlar. Kıyafetlerini giysin. Cengo abicim.
Efe abiş e e vaka vaka e e samina mina samina mamina.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın ya.
Vaka e e.
Cengo uykusunda benim bir şarkımı yapmış, şarkı söyle yani. Cengo hadi uyan abicim, hadi hadi kalk, sabah oldu, okula gideceğiz.
Efendim abiş.
Okula gideceğiz hadi abicim kalk ya, Allah Allah. Hadi üstünü giy çabuk. Dur bakayım neredeydi senin kıyafetlerin? Heh burada. Giy bakalım. Arkadaşlar bakın burada da bizim tavşanlı ayakkabılarımız var. Burada tavşanlı ayakkabım yok ama ben giydim. Cengo'nun da tavşanı. Giy sen Cengo, ben geliyorum abicim. Arkadaşlar Emre nerede ya?
Tamam abi.
Bir Emre. Emre'yi arayalım bakalım evin içinde. Emre kardeşim neredesin?
Ya abicim şu arabayı bana kaça bırakacaksın? Bak şu B M W'den bahsediyorum. Lütfen bana uygun bir şeyler yap da alayım. Bak Efe'nin doğum günü yaklaşıyor. on altı Kasım'da doğum günü. Ona büyük bir sürpriz yapmam lazım. O yüzden bu B M W'yi almam lazım.
Evladım şimdi Efe'nin doğum günü ise sana güzel bir indirim yapacağım. Ama sen bir git ilk önce arabaya bir iyice bak. Emin misin, değil misin, beğendin mi, beğenmedin mi? Onlara sen bir git bak gel hadi.
Tamam abicim gidip bakayım hemen. Ya arkadaşlar şu arabanın güzelliğine bakın ya. Kaputa falan bakalım. Bak M logoları falan her şey var burada. Çok güzel duruyor araba. Kaputu kapatayım bakayım, bir de içine bakayım. Allah'ım içine bakın lan, çok güzel. Direksiyonu olsun, şey olsun, her şeyi çok güzel. Sesine bakayım. Oha sesi de bayağı iyi. Efe buna bayılacak bence. Alacağı en güzel doğum günü hediyesi bu olacak. Abicim şimdi ben bu arabayı beğendim de sen bana bu arabayı kaça bırakacaksın?
Ee, evladım sana bırakabileceğim rakam altı milyon olur.
Ne? Amca dalga mı geçiyorsun ya? altı milyon ne? Ben bu arabaya altı milyon falan vermem. Almam vallahi, indirim yap bana düzgünce.
Ee, evladım ama ayıp ediyorsun da neyse. Sana yapabileceğim o zaman ee, beş bin beş yüz anlaşırız.
Ya amcacım yapma şunu, uygun bir fiyat yap da, da alayım bak, ikimiz de gönlü hoş olsun. Bak bu araba burada yatacak, bunun masrafı falan var. Hemen hızlıca satılsın işte, yap biz güzel bir şey.
Tamam evladım tamam. Efe'nin hatırına, Efe'nin doğum günü olduğu için bu arabayı sana beş milyon yapıyorum. Gel el sıkışalım direkt.
Oh be, teşekkür ederim abi. El sıkışalım o zaman, alayım ben bu arabayı senden.
Tamam tamam evladım, şu sözleşmeleri imzalatayım sana, ondan sonra al arabayı.
Hadi koruma, bankaya gidiyoruz. Şu kapıyı aç da gidelim hızlıca.
Tamamdır Emre Bey, binin şöyle, hemen gidiyoruz efendim. Bankada ne yapacağız?
Bankada ne yapılır koruma? Bana bir açıkla, ne yapılır bankada?
Haklısınız efendim, kusura bakmayın. Bankada para çekilir. Doğru doğru. Hemen şöyle bankaya giriyorum efendim.
Yani.
Tamamdır. Geldim efendim, hemen kapınızı açıyorum. Heh, tamam, kusura bakmayın efendim.
Tamam, gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Tamamdır.
Tamam, teşekkürler.
Geleyim mi sizle, ben de bekleyeyim mi dışarıda?
Gel gel, paraları beraber taşıyalım. Çok para çekeceğiz.
Tamamdır efendim, geliyorum şöyle. Heh, tamamdır. Müdürle konuşun isterseniz efendim, bu adamla muhatap olmayın.
Doğru doğru, iyi dedin, iyi dedin. Helal olsun be koruma.
Para fazla çekeceğiz çünkü, o yüzden. Hemen bekliyorum ben efendim sizi şöyle.
Müdürüm merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Emre Bey, siz nasılsınız?
Gayet iyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Bir beş milyon liracık para çekecektim de müsaitliğiniz var mı acaba?
Tabii efendim, siz ne zaman istediğinizde biz size müsait olmadık. Hemen şimdi parayı çekiyoruz. beş dakika içinde elinizde olur. Siz buyurun, çay kahve içer misiniz?
Olur, bir tane içelim. Koruma, sen bir şey ister misin?
Yok efendim, gerek yok. Biz korumayız yani. İşçi adam ne içsin ki? İşçi adam su içer.
Ya koruma, şimdi burada ajitasyon yapma ya. Sana bir şey sordum. İçecek misin, içmeyecek misin?
Ee, yok içmeyeceğim efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam tamam. O zaman ben bir çay alırsam iyi olur ya müdürüm.
Tamamdır kızım, Emre Bey'e bir çay getirin. Emre Bey, çayınızı sevdiniz mi?
Sevdim sevdim. Ellerine sağlık müdürüm. Çok güzel olmuş.
Ee, efendim biz para çantasını aldık, gidebiliriz isterseniz. Hazırım yani.
Tamam tamam, gidelim o zaman. İyi günler müdürüm. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim her şey için.
Görüşürüz Emre Bey, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Efendim şöyle ben hemen sizin kapınızı açayım.
Sizler de.
Ee, para çantasını da buyurun efendim, size vereyim. Sizin daha doğru olur tutmanız.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Tekrardan galeriye gidiyoruz değil mi efendim?
Evet evet, galeriye gidiyoruz.
Tamamdır efendim, hemen galeriye gidiyorum şöyle. Allah, bu araba da çok kayıyor ya. Vallahi Emre Bey çok korkuyorum bu arabayı sürürken.
Aman dikkat sür. Bir yeri patlatma, arabaya zarar verme yeter bana. Başka bir şey istemiyorum senden.
Tabii efendim, tabii efendim. Hemen kapınızı açıyorum. Ha, tamamdır.
Abicim ben parayı getirdim. Şöyle sana para çantasını vereyim. Çok teşekkür ederim. Bir anahtarı şey alabilir miyim?
Tamam tamam Emre'cim, sana ben şöyle anahtarları vereyim. Ee, faturan, şöyle ruhsatın. Ha, tamamdır. Şunları al Emre'cim sen, ondan sonra aracı alıp gidebilirsin. Çok teşekkür ederim, güzel bir ticaretti.
Ben teşekkür ederim abicim. Yaptığın indirim için de teşekkür ederim. Koruma, sen şu faturayı al, bizim şirkete yazdırırsın bunu, girdirirsin muhasebeciye.
Efendim hemen geliyorum. Alayım şöyle, tamamdır, aldım. Ee, başka bir şey?
Başka bir şey yok. Tamamdır, bu kadar. Var mı başka bir şey abicim?
Efendim ben B M W ile mi gideyim yoksa Urus'la mı?
Sen Urus'la git ama bak bir yere çarpmadan git, tamam mı?
Anlaşıldı efendim, emrettiğiniz gibi dikkatli süreceğim şöyle. Ulan ya şu arabayı kendi hayatımızda ne zaman bize gerçekte kendi arabamızmış gibi kullanmak nasip olur. Neyse neyse girelim, çok konuşmayalım, az laf çok iş. Şöyle açtırayım şurayı, hop tamamdır.
Çantanı hazırladın mı abicim?
Abi hazırladım abi iş.
Tamam hadi gel gidiyoruz artık. Emre de nerede kaldı arkadaş? Allah! Lan oğlum korktum lan.
Aa!
Bir şey yok kardeşim ya. Sakin ol birazcık. Buradayız, relax ol.
Oğlum Emre korkuttun beni. Neredesin oğlum sen sabahtan beri ya? Seni bekliyoruz. Geç kalacağız yine ha.
Ya kardeşim birazcık işlerim vardı, onları hallettim ya. Yürü gel gel gel, garaja gidelim hızlıca.
Tamam da sen kıyafetlerini giymemişsin.
Ya benim arabada kıyafetlerim, arabada giyineceğim kardeşim, gel gel.
İyi tamam gidelim kardeşim, hadi bakalım arkadaşlar ya. Şöyle. Lan bu ne oğlum? Yine
Kardeşim sürpriz yaptım sana, doğum günün kutlu olsun.
Vay benim aslan kardeşim ya. Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Aslan dostum, tek dostum ya. Can parçam, görüyorsunuz değil mi? Bana araba almış ya. Oğlum çok seviyordum lan. Lan oğlum Emre bugün arabanın resmine bakıyordum bu arabanın. Keşke benim olsa alsam falan diye. Var ya sen adamsın lan.
İşte altıncı isim kuvvetli kardeşim, mutlu ettim kardeşim. Bak bu ruhsatın, bu anahtarın. Güle güle güzel günlerde kullan.
Eyvallah eyvallah kardeşim eyvallah. İyi hadi o zaman bununla okula gidelim. Cengo atla sen arkaya. Hop Emre gel oğlum gel oğlum gel gel.
Hazırladım abi hayırlı olsun.
Hadi bakalım. Eyvallah. Cengo oğlum benim olan her şey senin zaten. Hayırlı olsun demene gerek yok yani. Hayırlı olsun ikimize. Büyüyünce sen kullanacaksın. Şöyle arkadaşlar gidelim. Okulumuzun garajını arkadaşlar siz gördünüz mü bilmiyorum ama biz garajına gidiyoruz şöyle. Hop. Lan Emre garajı da geniş yapmışlar ha. Şöyle yanına Allah.
Harbiden bayağı geniş kardeşim. Allah düşürme de bizi.
Allah. Yok yok düşürmem düşürmem. Şöyle yanlaya yanlaya gireceğim Emre. Uhuhu, gördün mü?
Aslan kardeşim Benim ya.
Böyle de koyarım arabamı yani. İki garajda benim olsun. Allah, iyice geç oldu ha. Koşun koşun oğlum koşun. Acilen gitmemiz lazım. Mustafa öğretmen bizi çiğ çiğ yiyecek arkadaşlar. Ulan var ya çok korkuyorum.
Efe siz gidin, ben arabada üstümü değiştirip geliyorum hemen. Okul kıyafetlerim arabada kaldı.
Tamam tamam. Hadi hadi hızlı ol. Cengo koş abicim koş. Cengo inşallah derslerine çalıştın bak. Dün çalıştın değil mi?
Çalıştım abi.
İnşallah inşallah bakacağız ona, göreceğiz. Derste göreceğim. Çalışmış mısın çalışmamış mısın? Gel bakalım, koş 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 koş. Hemen girelim şöyle sınıfa. Mustafa öğretmenim selamünaleyküm, biz geldik. Otur Cengo otur otur. Hadi bakalım. Cengo gel yanımıza otur. Orada oturmana gerek yok, zaten kimse yok. Arda ile Sude dışarı çıktı. Mustafa öğretmenim nasılsınız?
Emre herif nerede? Emre! Emre çıldırtacak beni bu çocuk. Emre neredesin? Aha.
Tek tek.
Gel bakalım buraya kerata. Nerelerdesin bakayım sen?
Ya öğretmenim kıyafetimi değiştirmeyi unuttum, hemen arabada kıyafetimi değiştirip geldim ya. Kusura bakmayın, özür dilerim.
Helal olsun. Ben çok öğrenci gördüm. Kıyafetimi evde unuttum diyen. Ama sen arabaya kadar getirmiş, giymişsin. Helal olsun Emre.
Teşekkür ederim öğretmenim. Oturabilir miyim ben de?
Otur otur. Eee Cengo'cum gel bakalım yanımıza. Bugün derslerine çalıştın mı?
Yani birazcık çalıştım hocam.
Yani mi? Oğlum beni çıldırtacak mısın? Bak Fatih Müdür beni aradı. O Cengo adam olacak dedi. Derslerine çalıştır dedi. Beni Fatih Müdür'e mahcup vereceksin evladım.
E, çalışıyorum hocam. Hiçbir şey anlamıyorum.
Nasıl anlamıyorsun oğlum? Sana anlatıyoruz. İki kere iki.
İki.
Allah'ım Allah'ım Efe, Efe ben çıldıracağım oğlum.
Cengo sen dün dersleri çalışmadın mı? Ne yaptın sen dün? Oyun mu oynadın yoksa bizden gizli?
Çalışmadım abi. Arkadaşlarımla Valorant oynadım.
Ne oynadın ne oynadın?
Valorant.
Valorant. Oğlum Emre bu çocuk Valorant demeyi de bilmiyor.
Oo, var bir tık kelime eksikliğimiz var. Her şeyi öğretmemiz lazım. Mustafa öğretmenim buna başta bir Türkçe dersi mi versek her şeyden önce?
Evet bence de Türkçe dersi vermemiz lazım. Bu çocuk hiçbir kelimeyi söyleyemiyor. Cengo.
Buyurun öğretmenim.
Şimdi sana söyleyeceğim kelimeyi tekrar et.
Tamam.
Marsupilami. Tekrar et bakalım.
Marsupilami.
Oo iyi iyi etti. Şimdi bunu tekrar et. Evet Cengo. Şimdi hızlı bir şekilde muvaffakatname de.
Muvaffakatname.
Oo iyi iyi. Şimdi ne diyeceksin biliyor musun? Matruşka.
Matkuşka.
Evet evet ilk hatamızı yaptık. Neymiş?
Matuşka.
Heh aferin. İyi iyi. Gelişiyoruz. Yapacak bir şey yok. Cengo bak senle toplamadan başlayacağız evladım. Geç yerine otur. Beni iyice dinle. Evet çocuklar. Bugün sizlere Cengo için adam akıllı ders öğretemeyeceğim. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Cengo'nun öğrenmesi lazım. Fatih Müdür'e söz verdik. Cengo evladım iki artı iki dörttür. Neymiş?
Dört.
Evet aferin. iki kere iki de kaçmış?
Dokuz.
Hayır evladım. iki kere iki dört. iki artı iki de dört. üç.
Dört.
Evet. üç, üç artı üç.
Altı.
Aferin aferin. Sonunda bir şeyler başarıyor Emre bu çocuk yani. Helal olsun.
Evet, bugün Efe, Emre size bir sözüm var. Beni dinleyin. Beni dinliyor musunuz?
Dinliyoruz öğretmenim.
Şimdi öncelikle Cengo dersi bilmediği için siz bugün yüz sayfa yazı yazacaksınız. Cengo'ya ders öğreteceğim diye. Cengo da bütün matematik toplama, çarpma, bölme işlemlerini birden elliye kadar yapıp yazacak. yüz sayfa.
Ne? yüz sayfa mı?
Kaç, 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 kaç sayfa?
yüz sayfa, yüz! Beni çıldırtmayın!
E, Mustafa öğretmenim.
Öğretmenim ben yüz sayfa ödev yapacağıma camdan atlarım daha iyi, öyle diyeyim size.
Emre konuş. Ya Mustafa öğretmenim yapmayın etmeyin, insaf edin. Tamam bu yani geri zeka da. Biz geri zeka değiliz ki, biz ileri zekayız ya. Bari bu yapsın. Biz yanında bekleyelim, çalışmayalım yani. Biz yüz sayfa niye yazıyoruz?
Olmaz! Yapacaksınız.
Öğretmenim.
Ne var?
Ben dokuz çarpı dokuzu buldum.
Kaçmış?
seksen bir.
Evet, telefondan bak sonra söyle. Atır yerine, atır! Benim canımı sıkma.
Ya telefon yok ki Yanımda.
Mustafa öğretmenim bakın yapmayın etmeyin. Gelelim Cengo'nun başına duralım da yani. Biz niye beraber ders yazıyoruz yüz sayfaya? Yapmayın lütfen Mustafa öğretmenim, insaf edin.
Olmaz. Fatih Müdür'e söz verdim. Bu çocuk ders çalışacak. yüz sayfa yazın ki öğrenin. Cengo'ya ders çalıştıracağız yazın yüz sayfa, tamam mı?
Ya yüz sayfa Cengo'yu ders çalıştıracağız. Lan Cengo senin var ya bak o burnunu ısıracağım şimdi ha. Bak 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 bak. Bir de utanıyor, kafasını eğiyor. Cengo bana bak.
Efendim abiş.
iki artı iki kaç?
Dört.
beş kere beş? Al işte bak.
Otuz beş.
Orada.
Bak yine. Yine bak çocuk yok. Çocukta bir tane soruyu cevaplama özelliği var. İkincisi yok. Yapamıyor. Bir daha de bakayım matruşka.
Gelmiyor adamın içinden gelmiyor ya.
Matruşka de bakayım matruşka.
Ma- Matruşka.
Yok diyemiyor. Valorant de.
Volant.
Bak onu da diyemiyor. P U B G'de.
Pupcik.
P U B G. Evet arkadaşlar.
Amcık.
Arkadaşlar bu çocuğun çok sorunları var yani. Harbiden yani gergedan de.
Gergedan.
Yok yok zor zor çıkıyor ya, zor çıkıyor. Yapacak bir şey yok yani. Emre Emre.
Gergedan.
Efe biz ne yapacağız oğlum? Biz ne yapacağız asıl? yüz sayfada nasıl yazacağız bunları?
Bilmiyorum bilmiyorum.
Oturun yerinize. Zaten ders bitmek üzere. Biz çıkacağız bütün çocuklarla. Başına da kapının bir tane adam dikeceğim. O kalacak. Sizin eğer çıktığınızı görürse Fatih Müdür arayacak ve ben de size bütün derslerden sıfır yazacağım. Duydun mu Emre?
Duydum öğretmenim de ayıp değil mi ama bu kadar ya?
Ulan Cengo, ulan Cengo eşşoğlu beş kulak. Niye öğrenmedin lan dersleri? Niye öğrenmedin lan? Yaramaz.
Ne diyorsun abiş?
Allah Allah ya. Sen bugün hele bir öğren bu dersleri, ben sana göstereceğim. Emre benim bir planım var da şu ders bir bitsin.
Evet çocuklar, ders bitti. Hadi bakalım çıkıyoruz.
Ya Emre yeter, dayanamıyorum. Şuna bak, gece oldu artık. Saat akşam gece üç oldu ya. Bu çocuk hala oğlum yazsana Cengo, kaç sayfa kaldı?
Bin.
Bin mi? Oğlum zaten yüz sayfa yazacaksın. Nasıl bin sayfa kalacak Cengo? Bak senin matematiğini şimdi bak. <laughs> Ah Emre bak bana bir şeyler oluyor.
Bir kaldı. Bir.
Bir mi?
Bir.
Bakayım şuraya bir çık bakayım, çık çık bakayım çık. Çık. Kaç tane yazmış? Arkadaşlar nerede burada Cengo? Kitap yok ki burada. Ne, nereye yazdın Cengo kitapları?
Tahtaya.
Tahta da boş Cengo.
Akıllı tahtaya.
Akıllı tahta yok Cengo bizim okulda. Ce- Emre ben bu çocuğa ne yapayım?
Kardeşim kafayı yiyeceğim artık, gidelim şuradan ne olur, bak saat kaç oldu vallahi kafayı yiyeceğim, beni alın buradan kurtarın ne olur, kurtarın artık yeter ya. Cengo döveceğim seni şimdi ya.
Bekle bekle şimdi dur, dışarıdaki kapıya bakayım, adam koymuş mu harbiden?
Allah'ım.
Koymadıysa kaçalım, bekle. Emre inşallah kimse yoktur. Ya Allah bakayım. Ya güvenlik sen ne yapıyorsun burada kaç saattir ya? Gece üç oldu, evine gitsene ya. Ne yapıyorsun sen burada?
Ya, ya Efe ben de gitmek istiyorum da Mustafa öğretmen dikti beni de buraya, sizi bekliyorum. Bitirin de çıkalım artık.
Yok daha Cengo hiçbir şey yazmamış. Biz sabaha kadar buradayız, ben sana söyleyeyim. Bence gidin.
Yok olmaz. Mustafa müdür kızar bana. Müdür de gider laf eder bana. Sıkıntı olmaz, gidemem ben buradan.
Kapattım yüzüne. Bununla konuşulmaz Emre. Emre bakayım şuraya.
Harbiden kardeşim.
Burada atlasak Emre bir çok bir şey olur mu?
Kardeşim ulaş gibi bacağımız kırılabilir biz de atlasak sanki.
Yemin et.
Kırayım mı canım, bakayım mı, deneyeyim mi?
Emre şimdi kardeşim şurayı şöyle bir kıralım, tamam mı? Yapacak bir şey yok, bakıyorum. Yok lan ama Cengo'nun bizim üstümüze atlaması lazım. Cengo sen bir geri git. Geri git. Düşeceksin şimdi, ayağın bacağın kırılacak. Emre aynı anda.
Efe bak bak bak.
Heh.
Bak şu altımızda bir kat daha var görüyor musun? Hemen atlarken oraya doğru zıplayabilir misin?
Aaaa! Zıplayamadım Emre. <laughs>
Kardeşim çok acıyor mu canın?
Bağırma.
Aa, doğru doğru.
Bağırma abiş.
Ah Emre gel tutun, gel üstüme zıpla gel.
Dur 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 Allah! Cengo! <laughs> Cengo itti beni bak, Cengo'yu döveceğim ya.
Oğlum eşşoğlu beş kulak. Eşşoğlu beş kulak atla hadi üstümüze Emre, gel şuraya. Atla. İyi misin?
İyiyim iyiyim.
İyisin tabi. Oğlum sen niye Emre abini itiyorsun ha? Eşşoğlu beş kulak. Yürüyün hadi arabaya yürüyün. Hemen gitmemiz lazım buradan. Lan var ya Emre.
Hem
Evet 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 koş koş koş.
Okuldan kaçacağız var ya. Ulan var ya ya. Bitirecek babam bizi. Bitirecek ama yapacak bir şey yok kardeşim ya. Yapacak bir şey yok ya. Ne yapalım şimdi? Cengo yazmamış yine hiçbir. Yazsaydı hep senin yüzünden Cengo. Babama seni şikayet edeceğim. Duydun mu beni?
Hemen gidip Valorant oynayacağım eve gidince.
Ha oynarsın.
Bak hala Valorant diyor. Hala Valorant diyor ya. Oğlum bir ders çalışmaya bak ya. Bir ders çalış ya.
Bir ders çalış da senin yüzünden.
Ders boş.
Ne ders boş? Cengo.
Boş dersler.
Cengo senle hiç ciddi konuşma yapmadık. İn arabadan. İn arabadan. Bana bak bir daha. Bana bak. Bir daha ders boş. Böyle kelimeler duyarsam ağzından ağzına acı biber sürerim senin. Duydun mu? Duydun mu?
Duydum.
Bir daha böyle şeyler demeyeceksin. Tamam mı? İyi inşallah. Yürü bin arabaya şimdi. Buna hiç bağırmadık, ciddi kızmadık Emre. Bu iyice sapıttı cıvıttı. Akıllı ol artık ya.
Harbiden kardeşim ya. Bu ne böyle sürekli bize bir karşı gelme, karşı gelme, ders yok, ders yok, ders yok.
Uslu bir çocuk ol. Evet evet. Bu yaramazlığı bitti artık ya. Bu son da artık. Lan var ya bu çocukla mı uğraşacağız sabah akşam ya? Azıcık akıllı ol. Biz senin yaşındayken böyle şeyler yapmayı ne yapması yani? Babam o kadar kızardı ki bana. Öyle arabayı da şuraya koy Emre ya. Hiç uğraşamam şimdi yere bir yerlere koymakla.
Koy koy. Yarın park ederiz kardeşim ya.
Oğlum ne oluyor lan senin A T V Emre? Emre! Emre!
Oğlum oğlum abi T V kapıyı.
Emre!
Dur bit bit.
Oh tamam tamam tamam. <laughs> Tamam kardeşim.
<laughs>
Yine bir patlama vakası yaşayacaktık valla. İyi. Gece kaç olmuş? dört. dörtte gece dörtte Cengo'nun yüzünden eve giriyoruz. Cengo Bey neden? Çünkü yaramazlık yapıyor Cengo Bey. Akıllı durmuyor. Oyuncaklarını alıyor. Al oradan oyuncaklarını.
Bak bak bak.
Çalmasınlar.
Kim çalacak oğlum? Dışarıda korumalar var. Evin içinde korumalar var. Kim çalabilir oyuncaklarını senin?
Korumalar.
Ha, aynen, korumalar senin oyuncaklarını çalacak. Çünkü kaç yaşında adamlar senin oyuncaklarını ne yapsınlar? Allah Allah ya.
Ya Efe.
Heh.
Oğlum bu çocukta bir zihinsel sıkıntı bir şey olabilir. Ben ayıkamıyorum. Ya da bu nasıl bir davranışlar? Sana da hiç benzemiyor. Senin küçüklüğünde böyle değildi oğlum ya.
Evet kardeşim ya.
Nasıl bir şey oldu?
Evet evet çok yaramaz oldu. Neyse biz gidelim bir. Bu artık aklını başına toplasın. İnşallah düzelir yani. Senin odaya gidelim. Vallahi olmaz böyle kardeşim ya. Arkadaşlar böyle olmaz. Gerçekten dayanılmaz ya. Yaramazlık da çığır açtı ya. Tamam bir insan yaramaz olur da bu kadar olmaz yani arkadaş. Yoruldum ya. Oo, her yerim ağrıyor.
Abiş abiş.
Ne oldu Cengo söyle.
Özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Akıllı çocuk olacağım. Derslerimi çalışacağım.
Söz mü? Allah ne oldu lan öyle? Emre ne yaptın oğlum, aşağı düştüm.
Efe neredesin kardeşim? Nasıl gittin oraya?
Oğlum Ulaş'ın odasına düştüm Emre, nasıl oldu bu? Tövbe bismillah tövbe. Arkadaşlar bu... oğlum sen ne yaptın? Trolledin beni, yatağın altına bir şey falan mı koydun?
Kardeşim anlamadım ki ne oldu bir anda sana.
Anlamadım vallahi. Cengo söz mü?
Söz abiş.
İyi inşallah. Şimdi yat. Yarın da sınava gideceksin. Sınava diyorum ya. Okula gideceksin. Okulda adam akıllı dersini dinleyeceksin. Artık biraz öğrenmen lazım. Eve gelince de derslerine çalış, sonra istediğin kadar oyun oynayabilirsin, tamam mı?
Tamam. Tamam abiş.
İyi hadi bakalım, geç yat yatağına. Ulan var ya Emre. İyi herhalde akıllanıyor. Üzüldü herhalde artık. Bağırdık ya biraz, anlamıştır artık.
Herhalde kardeşim umarım anlamıştır da düzelir ya. Yoksa çok sıkıntı yaratacak bize.
İnşallah. İnşallah inşallah kardeşim inşallah. Vallahi ben de senin gibi onu ümit ediyorum yani. Ah ah Cengo ah.
Hmm, Ya bu telefon ne çalıyor ya? Alo efendim, ne var güvenlik?
Ha, Mustafa öğretmenim, Efe Berke ve arkadaşları yok. Yok gitmişler, camdan atlamışlar.
Ne? Camdan mı atlamışlar? Yo, yedim seni Efe Berke. Kapat telefonu, kapat. Beceriksiz herif. Kapat. Lan ulan var ya. Hadi şimdi yedim seni Efe Berke. Şimdi yedim. Geliyorum geliyorum.
Efendim giremezsiniz. Efe Berke Bey'e haber vermemiz lazım.
Lan şimdi yer ettirme Efe Berke'ni başlatma. Ee, şey silah mı o ya? Şey, e, haber verin tamam, bekliyorum o zaman.
Alo, alo efendim ya, ne oldu koruma?
Efe Bey, ee, Mustafa öğretmen diye birisi geldi. Çok sinirli, sizi çağırıyor aşağıya.
E, e, Emre, Emre.
Ne oldu kardeşim ya?
Oğlum Mustafa öğretmen aşağı gelmiş. Kapıda bizi bekliyormuş.
Kardeşim ne yapacağız, ne yapacağız?
Bilmiyorum bilmiyorum ya. Dur Cengo'yu kaldıralım. Cengo bari Mustafa öğretmene gelsin. Cengo ne yaptın oğlum sen, havaya oyuncaklar asmış Emre bu. Deli midir nedir ya, tövbe estağfurullah. Cengo kalk Cengo. Abi de okul kıyafeti oluyormuş. Cengo abicim kalk.
Tamam abiş. Ne oldu?
Heh. Oha nasıl hızlı kalktı lan Emre böyle. Cengo Mustafa Mustafa öğretmen aşağı gelmiş.
Bayağı hızlı uyandı.
Hep beraber iniyoruz aşağıya. Ce- Azar yiyeceğiz senin yüzünden Cengo, ne olsun. Hadi yürü abicim. Allah. Hadi gelin gelin. Ee, buyurun Mustafa öğretmenim, geldik yani.
Lan Efe Berke, Cengo, Emre siz niye kaçıyorsunuz lan? Ben size yüz sayfaya gidecek dedim mi? Bitti mi yüz sayfa? Gel buraya Cengo, sana soruyorum.
Evet hocam.
Niye bitmedi?
Üşendim.
Cengo özür dilesene oğlum, ne diyorsun?
Hmm.
Özür dilerim.
Cengo, okuldan atarım seni, duydun mu?
Atmayın atmayın.
O zaman derslerine çalışacak mısın?
Babiş kızacak. Çalışacağım çalışacağım söz.
Söz mü?
Söz.
Ulan sizden çektiğim nedir Emre? Siz niye bari çocuğun aklını uyuyorsunuz, kaçıyorsunuz Emre?
Öğretmenim çok bunaldık artık. Bir de durmadı düzgünce, yapacak bir şeyimiz kalmadı. Çok özür dileriz.
Ya evet Mustafa öğretmenim özür dileriz ama yapacak bir şey yok yani, bu spa. Oğlum çöpün üstüne niye oturuyorsun Cengo ya, pis yerler orası. Bak Emre abisinden çekiyor tabi. Emre oğlum deli misiniz siz ya? Deli misiniz? Çöpün üstüne niye oturuyorsunuz?
Kardeşim kenarına oturdum ben. Çöpün üstüne oturmadım ki. Böyle burasına.
Allah'ım ya Rabbim ya. Mustafa öğretmenim kusuruma bakmayın ama yani gece üç olmuştu, dörde yayılıyordu yani, kaçmamız lazımdı artık, uykusuzluktan ölecektik. Cengo da yap yapmamıştı hiçbir şey. Hem Cengo bizden özür diledi, artık derslerine çalışacağı için söz verdi.
Öyle mi Cengo?
Hatta beş kere beşi buldum. beş kere beşi buldum.
Neymiş?
yirmi beş.
Oha, harbiden bulmuş. İyi, tamam, hadi bu seferlik öyle olsun. Bir daha size bir görev verdiğimde onu yapmazsanız ama okuldan atılırsınız, duydunuz mu?
Ee, tamam Mustafa öğretmenim merak etmeyin, bir daha bir görev verdiğinizde yapacağız yani. Hadi yürü Cengo, yürü eve yürü. Hadi uykusundan uyandık. Görüşürüz Mustafa öğretmenim, iyi geceler, tekrardan kusura bakmayın.
Hadi görüşürüz çocuklar, hadi.
Oğlum Emre iyi atlattık ha. Bu sefer de Mustafa öğretmenin nazarını yemekten kurtulduk lan.
Harbiden kardeşim her seferinde kurtarırız ama bunun devamı yok, haberin olsun. Dikkatli olmamız lazım kardeşim.
Evet kardeşim hadi sen de yat, biz de yatalım, yarın okul var. Cengo abicim Mustafa oğlum nerede yatıyorsun Cengo, manyak mısın? Kalk kalk Cengo.
Şu uyuyacaktım ya.
Cengo üstünü değiştir abicim, üstünü değiştir, gel kıyafetlerini değiştirelim, tamam mı? Bir de bir daha artık söz verdin, derslerine çalışacaksın, duydun mu Cengo?
Duydum abiş.
İyi inşallah Cengo. Arkadaşlar şöyle yatalım. Cengo da üstünü değiştirsin, yatağa gelir zaten. Ay ay vallahi var ya başım çok ağrıyor ya. Ulan. Şşş.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşürüz.